Kendimi de eleştirerek bir şey söyleyeceğim. Bu sorunun cevabını verdikten sonra da zaten bize ayırdığın zamandan dolayı sana teşekkür edeceğim. Bir tanesi şu, ben yıllar önce Cem Yılmaz şöhret olduğunda hayatımda bir kere karşılaştım. Rahmetli benim canım Billur Kalkavan'la birlikte bir çekim sırasında koridorda yürürken Cem Yılmaz'ı gördük. Tabii Cem'in de en az bugünkü kadar popüler olduğu bir dönem. Onlar Billur'la tanışıyorlar. Ayaküstü aşağı yukarı 5 dakika konuştuk. 5 dakika boyunca Cem 1200 tane espri yaptı. Halbuki biz ne haber, nasılsın falan diyoruz. Senin de bugün konumun ya abi falan işte tadında böyle hızlı, biraz matrak olmak, popülerliğin getirdiği bir dil. Bu çok garip bir zorlamaya taşıyor insanı. Çünkü sen hakikaten güçlü bir isimsin. Toplumda kanaat önderisin. Acaba bu dil senin hüzünlenmeni, senin duygulanmanı, duygularını alacak hale geliyor mu? Çünkü ben bu dilin, sen çok düşük yapıyorsun bunu ama Allah'ım yani hiçbir şeyde ciddi olunamaz ve kendimi eleştiriyorum diye kendini yakan bence olan saygınlığına paralel gitmeyen bir durum doğuruyor. Bu konuda ne düşünüyorsun yeni kuşak ve kendin özelinde? Bir de kendimi eleştirerek ama biraz da bu sistemimi haklı bulduğum açıdan sana bir soru daha sormak istiyorum. O konuda da ne düşündüğünü merak ediyorum. Şimdi ben 52 yaşıma geldim.
Evet.
Yaklaşık ekran serüvenim aralıksız, yani siyasi ekran serüvenim 25 sene sürdü. Başarı yaşadım, başarısızlık yaşadım. Ama örneğin aykırı sorular gibi benim bayağı böyle sadrazam gibi dolaştığım dönemde, bugün seninkine yakın bir popülerliğim olduğu dönemde şöyle bir ilke edinmiştim. Meslekte ya da dünyada benden büyük ve saygı duyduğum isimleri ben şahsi olarak arıyordum. Örneğin Metin Akpınar olduğunda, Huysuz Virjin olduğunda, Kemal Kılıçdaroğlu olduğunda, o zaman öyle tanıyoruz da falan. Beni bir gün bir arkadaş aradı. İşte ben Oğuzhan Uğur'un ekibindenim, soru sormak ister misin, gelir misin dedi. Hiç kötü niyetli değildi ama ben biraz kendimi kötü hissettim. Çünkü Oğuzhan çok da tatlı bir adam ve sonuç itibariyle yani ben de iyi kötü bu ülkede soru sormada fena değilim. Neden 3-5 kişi alacağı zaman mesela ya abi merhaba demez. Ben çok popüler olmayabilirim ama fena olmayan bir birikimim var. Bu sistemimi haklı bulur musun?
Elbette haklı bulurum. Öyle ki şöyle söyleyeyim. Bizim ekipten senin arandığına dair benim bir bilgim yok. Zaten şimdi sen o videoda asistanı aradı demişsin. Hemen asistanımı aradım ben videoyu izler izlemez. Dedim ki böyle bir şey var mı? Yok dedi. Ama bizim ekipten diyorsan bizim ekipten biri aramıştır.
Konuk koordinatörü bir genç kız aradı.
Kim ol? Yani ha, Yani bunu öğreneceğim, muhakkak öğreneceğim. Çünkü dediğim gibi ben öyle bir durum olsa birebir net ararım seni. Çünkü sen şimdi eleştiriyorsun fragmanın sertliğini ama bizim aykırı sorularda, yani bu fragman tarzını bizim beynimize kazıyan da Enver Aysever'dir. Çünkü aykırı sorularda karşına Ali Ağaoğlu'nu aldığın zaman yaptığınız tanıtım sanıyorum <laughs> Gezi Parkı döneminde parlayan Twitter'ın ikinci parlama noktası oldu o video. Yani insanlar ilk defa wow dediler. Yani televizyonda sorulan soruya bak oğlum falan deyip birbirine gönderdi insanlar. Şimdi bize zaten şu anda hazırladığımız tanıtımların DNA'sını sen verdin. O sebeple benim seni ezmek ya da ne bileyim işte bizim çocuklardan birini aratmak gibi bir durumum, bir hadsizliğim asla olamaz. O yüzden dediğim gibi ekip arkadaşım adına senden özür diliyorum. Benim bilgim dahilinde gerçekleşmedi. Ama bu çocuklar da tabii şimdi show programı yapan çocuklar, hiçbiri gazeteci ve haberci olmadığı için hani show programında nedir efendim? Bir konuk gelecektir, çok ünlüdür ve karşılığı çok yüksektir. Aa şey de gelir bak o da çok ünlü. Bak bu da gelir o da çok ünlü deyip sağ sol arayan arkadaşlar vardır. Sanırım o gaflete düşmüşler. Bu konunun çok farklı bir konu, mecranın çok farklı bir mecra olduğunu algılayamadan ben kendisi adına sizden tekrar özür diliyorum.
Estağfurullah, ben yaşlan,
Onun dışında da yani ben sizi çok uzun zamandır takip ediyorum. İnanılmaz beni sinirlendiren tweetleriniz de oldu bugüne kadar ya da söylemleriniz. Çünkü şey demiştim, yani beyefendi bunu böyle yazmasa daha iyi olmaz mıydı dediğim çok tweetiniz ve konuşmanız da vardır mesela ama bu size düşman olduğum ya da ne bileyim sizi yok sayacağım anlamına gelmez. Çünkü siz Türkiye tarihinde bir şekilde ismini çok sağlam bir yere yazdırmış bir beyefendisiniz. Yaptığınız programlarla da işlerle de. Bu sebeple böyle bir saygısızlığı tekrar tekrar söylüyorum. Asla yapmam.
benim de biraz yaşlılığıma ver bunu. <chuckles>
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Diğer konu.